Uğur böcekli kıza hayvanları tanıtıyoruz. Hadi başlayalım.
Ya.
Bak Uğur böcekli kız. Bu dinozor.
Bu yazı mı?
Bu dinozor. Uğur böcekli kız.
Bu yazı mı? Yazı mı?
Bu da başka dinozor.
Bu ne ya? İsmi ne burada?
Bu tırtıl.
Kötü işi var ya.
Bu tırtıl.
Kötü de vardı.
Bu tırtıl.
Kötü işi var evde. Kötü yoktu.
Bu neymiş?
Açın ya.
Atmış.
Aç demek.
Bu penguen.
Bu değil mi? Daha topa mı atıyor bu?
Bu da tavşan.
Avucu var yine. Avucu mu var? Yoksa başka bir şey mi?
Bu da kuş.
Tuz, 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 tuz bu.
Bu da korkunç kuş.
Tuz, tuz. Uçuyor bu.
Aa, bu da böcek.
Bu da bir de ışıyor.
Isırıyor bu böcek. Bu da bir başka tavşan.
Bu bozuk tapsayı.
Bu da civciv. Bu da sarı horoz.
Bu ne? Bu şey.
Bu da pembe horoz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu da büyük dinozor.
Bak bak.
Çok korkunç.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kocaman bir dinozor bu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu da zebra at. Bu da çok güzel bir zebra at.
Bu ne?
Bu da at.
Bu da mı?
Bu da at.
Yaşar bu.
Çok güzel at. Çok güzel koşuyor bu at.
Nasıl düşüyor ki?
Çok güzel koşuyor.
Bu ne?
Bu da inek. Me.
İnekler yapıyor anne.
İnekler mö yapar, süt verir.
Aslanlar yapar.
Aa, bu da aslan.
Oo, aslan mı?
Aslanlar kükrer.
Şunlar tutar.
Kükrer aslanlar. Bu da domuz. Hiç sevmem. Bu da başka bir dinozor.
Bir gözü bu da.
Bu da başka bir dinozor.
Bak bak bak.
Aa, bu da keçi.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Bu da keçi.
Bu ne?
Bu da dinozor. Ne kadar çok dinozor var burada. Bu da kaplan.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Bu da hav hav. Küçük hav hav. Hav hav bu. Bu da dinozor.
Bu ne?
Bu da deve.
Bunlar yapar.
Bunlar yük taşırlar.
Büyük bir taşı ya.
Aa, bu da böyle bir hayvanmış.
Bu ne? Bu ne?
Aa, deve. Deveye bak.
Bitti.
Oyuncaklarımız bitti, gördün mü? Uğur böcekli kız. Hepsini tanıdın artık. Hadi bay bay yapalım. Bay bay. Görüşürüz.